Size ilke bebeğimi anlatacağım. İlke bebeğim çok güzel, şirin, kolay da örülen bir bebek. Kış bebeği. Ben yelek olarak kullanıyorum böyle. Kızım böyle seviyor. İsterseniz şöyle şal gibi de kullanabilirsiniz. Normal iplerle örün. Kenarına anne kuzusuyla yaptım ben. Siz evde tüylü ipleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Saçlarını at kuyruğu bağladım. İsterseniz açık, isterseniz bandana takabilirsiniz. İsterseniz iki tane at kuyruğu yapabilirsiniz. Böyle şirin güzel bir bebek. Örmesi de kolay ve zevkli. Şimdi ayaklarıyla başlayalım. 6 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci zincire batalım. 4 x yapalım. 1, 2, 3, 4 sık iğnemizi yaptık. En sonda kalan bir tane ilmeğin içine 3 tane yapıp arttıracağız. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane sık iğnemizi örüyoruz. 1, 2, 3. Kalan bir tanenin içine de bir tane arttırıyoruz. Toplam 12 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Yani 3. sıramıza. Ben ip kullanıyorum yer belli olsun diye. Siz ayraç da kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane normal, bir tane arttırıyorum. Bir ilmeğin içine bir tane daha alıyorum, arttırıyorum. Bir tane arttırdım. Şimdi 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane arttıracağız. Yani her ilmeğe ikişer defa batalım. 1, 2 ve üçüncü arttırışım. 3 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3. Kalan iki ilmeğimize de ikişer defa batıp arttıralım. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam. Toplam 18 tane oldu. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Şimdi bir tane normal sık iğnemizi örelim. Bir tane arttıralım.
3 tane sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3. Şimdi burada 3 defa bir sık iğne bir arttır yapacağız. Bir sık iğnemizi yapıyoruz. Bir arttırıyoruz. 1. Bir sık iğne bir arttır. 2. Bir sık iğne bir arttır. 3 oldu. Şimdi 3 sık iğnemizi yine yapalım. 1, 2, 3. Burada da yine bir sık iğne bir arttır iki defa yapacağız. Bir sık iğne bir arttır, bir sık iğne bir arttır. Bir üst sıraya geçeceğiz. Toplam 24 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 5. sıradayız. 5. sırada 9 tane normal öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane arttıracağım. Şimdi 3 tane sık iğnemizi öreceğiz. 2, 3. Bir tane arttıracağız. Şimdi 10 tane sık iğnemizi yapalım. Toplam 26 tane olacak. Ben sayamadım kaç tane yaptığımı. 10 tane olacak. Bir tane fazla eksik gelirse onu da sayıya göre ayarlayalım. Toplam 26'ya denk gelecek. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sırada bulu olarak öreceğiz. Yani ilmeğin arkasından alacağız. Birinci taraftan değil ikinciden bulu olarak 26 tane örelim. 2, 3, 6. sırada bloğumuzu 26 tane ördük. Şimdi normal şekilde 26 tane sık iğne yapacağız. Yani 7, 8, 9, 3 sıra normal şekilde sık iğnelerimizi örelim. Şimdi 10. sıradayız. 7 tane sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 tane azaltacağız. Ön taraflardan birer tane alıp azaltalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncu azaltmamız 6. Kalan 7 tane normal sık iğnemizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sırada yine 7 tane sık iğnemizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sefer 3 tane azaltma yapacağız. 1, 3. Kalan 7 tane sık iğnemizi de öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Burada da yine 7 tane sık iğnemizi örelim. 3, 4, 5, 6, 7. Bu sefer bir tane azaltacağız. Ve kalan 8 tane sık iğnemizi örelim. Toplam 16 sık iğne oldu. Şimdi 13. sıradayız. 13 ve 20. sıraya kadar, yani 8 sıra normal sık iğnemizi 16 tane öreceğiz. Şimdi 21. sıradayız. 21. sırada bulu olarak öreceğiz. Yani arka taraftan alıyoruz. 16 x'imizi arka taraftan alarak bulu olarak örelim. Bot yukarı doğru çıktıkça daralacak. Onun için içine elyaf koymayı unutmayın. Daha zorlaşacaktır gitgide şey olunca, daralınca. Bu 21 ve 22'yi bulu olarak öreceğiz. Yani iki sırayı. 23. sıradayız. Şimdi pantolon rengine geçeceğim. Normal alıyorum sık iğnemi. Pantolon ipimle kapatacağım sık iğnemi.
Normal şekilde sık iğnemizle 16 tane öreceğiz. Arkadan koparıp siyah iplikle ve bununla düğüm edip sağlamlaştıralım. Toplam 40 sıraya kadar, yani 18 sıra yeşil ipimizle pantolonu örelim. 18 sıra pantolon rengiyle yeşil renk ördüm. Toplam 40 sıramız olmuş oluyor. Şimdi ilmek kaydırmayla çekip kapatıp koparalım. Öbür ayağı da aynı şekilde örelim. Sonra gövdeye başlayalım. Şimdi ikinci ayağı da bitirdim. Şu ortaya kadar gelelim. Zincir çekeceğiz çünkü orada gövde yaparken. Şimdi ölçelim. Ortaya kadar geldik. Burada bırakalım. Gövde yapımından anlatacağım üst kısmını. Şimdi kolları da yapalım ki gövdeyi yaptığımızda kol da birleşecek. Gövde. Şimdi kola başlayacağız. Sihirli halkamızı yapalım. Bir zincir çekelim. 6 tane dolduralım içine. 1 2 3 4 5 6. Kapatalım sihirli halkamızı. Şimdi her ilmeğin içine 2 tane batacağız. 12 tane yapacağız. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8. Her ilmeğe 2 tane batıyoruz. 9 10 11 12. İkinci sıramızda 12 oldu. Şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz. Yer belirleyicimizi koyalım ki şaşırmayalım. Bu sırada 12 öreceğiz. 1, 12 ilmek. 3 ve 4. sırayı 12 ilmek olarak öreceğiz. Şimdi bir tane sık iğnemizi örelim. İkinci sık iğnemizin içine 3 tane trabzan yapacağız. Aynı ilmeğin içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. Geri kalan ilmeklerimizi normal şekilde sık iğne olarak örelim.
Bir tane sık iğne, bir tane içinden arttırdık. Kalan 10 tane sık iğnemizi de ördük. Şimdi 6. sıradayız. 6. sıramızda bir tane sık iğnemizi öreceğiz. 3 tane arttırmıştık trabzan. Şimdi o 3 tane trabzanı keseceğiz. 1, 2, 3'ünü aynı anda keseceğiz. Parmağı oluşturacağız burada. Kalan 10 tane sık iğnemizi de öreceğiz. 3, 4, 8, 9 ve 10. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. 7. sıramıza. 7. sıramızda bir tane sık iğnemizi yapacağız. Yine bu sefer iki tanesini bir keselim. Kalan sık iğnemizi örelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası şimdi bilek kısmı oluyor. 9. Bu sıramızı normal artırıp eksiltme yapmadan bileğimizi öreceğiz. Şimdi 8. sıramızı bilek olarak ördük. Toplam 11 ilmeğimiz oldu. Şimdi 9, 10, 11, 12'yi normal şekilde öreceğiz. Yani 4 sıra daha 11 sık iğne olarak örelim. Şimdi 13. sıraya geçtik. Buraya kazan rengiyle başlıyoruz artık. Ve bu şekilde öreceğiz. Arkadan alalım ilmeklerimizi. Bir de parmaklarımızı yaptıktan sonra artık doldurmaya başlayalım. Elyafla dolduralım içini. Şimdi 13. sıramızı örüyoruz.
Şimdi 14. sıramızdayız. 14. sıramızdan 30. sıraya kadar normal 11 sık iğne olarak normal şekilde öreceğiz. 30. sıraya kadar, yani toplam 17 sıra. Blodan hariç 17 sıra daha 11 sık iğne örelim. Şimdi blodan sonra 17. sıramızda ördük. İlmek kaydırmayla kapatalım. Bu kolu bitirdik. Öbür kolu da aynı şekilde örelim. Kolu doldururken üst kısmı fazla doldurmayalım. Biraz boşluk kalsın üst tarafta, yoksa kollar çok açık duruyor. Öbür kolu da yapıp gövdede buluşalım.